Bu video, halka açık kaynaklardan derlenen bilgiler üzerine kişisel yorum ve analizlerimi içermektedir. Hiçbir kurum kuruluşu yargılamaz, zan altında bırakmaz. Hayaldi, gerçek oldu demek isterdim ama bu, Harish Kumar'ın hikayesinde acı bir şaka gibi kalıyor. Kendi elleriyle tuğla tuğla inşa ettiği yuvayı arkasında bırakıp, akşam eve dönerken gözlerinin önüne getirdiği tek şey sıcak bir sofraydı belki de. Ama kapıdan girdiğinde karşılaştığı görüntü, kül yığınları, is kokusun ve sessizlik. O sessizlik ki insanı her şeyi anlatır bazen. Ailesi yok. Seyrettiğiniz bir kabus gibi ama ne uyanmak mümkün ne de zaman geriye alınıyor. Burada şunu sormadan edemiyorum. Bir insanın hayatı, emeği ve her şeyden öte sevdikleri bir anda yok olabilir mi? Bu kadar kolay mı? Harish'in gözlerinden akan yaş yalnızca kaybın değil, anlam verememenin de acısıydı. Kim, neden? O da bilmiyordu belki ama sezgileri vardı. İçini kemiren bir şüphe, odanın gerisinde saklanan bir gölge gibi. Bazen en yakınınızda olanın en büyük zararı verebileceği ihtimali insanı daha da ürkütmez mi? Acaba Harish'in aklında yankılanan isimler var mıydı? Ya da bir hareket, bir bakış, o detaylar. Benim için asıl şaşırtıcı olan Harish'in yıkılmışlığının ortasında bir sanık arayışıyla baş başa kalması. Hangi an insanı intikamın kıyısına sürükler? Hangi ipucu karanlığı aydınlatır? Bir ev yanar ama alevlerin ardında saklanan gerçek nedir? Bu sorular Harish'in olduğu kadar artık bizim de sorumuz. Çünkü bazen tek bir kıvılcım sadece bir evi değil, bütün hayatı küle çevirebiliyor. Peki, siz bu kadar ani bir yıkımın ardından ne yapardınız? Şüpheyle mi yaşardınız, yoksa umudu mu seçerdiniz? Herkesin cevabı farklı olabilir ama Harish'in yolculuğu burada daha yeni başlıyor. Yanıtlar küllerin arasında gizli ve anlatacak daha çok şey var. Hayatınızda köklü bir değişiklik yapmanız gerekse neyi ve kimi geride bırakmayı göze alırsınız? Harish'in hikayesi tam da böyle bir dönemeçte başlıyor. Onun için beklemek diye bir seçenek yoktu. Risk almazsa yolun sonunun nereye varacağını asla öğrenemeyecekti. 1970'lerin sonu, şehir ışıkları henüz yabancı, dil ise neredeyse çözülemeyen bir şifre. Harish, ailesini alıp Amerika'ya taşıdığında ardında alışkanlıklarını, geçmişini ve bildiği her şeyi bırakmıştı. Harish'in yanında eşi Gita vardı. O, olaylara pratik bir gözle bakarken Harish ise yakın geleceği adeta görür gibi ileriye bakıyordu. Sahi, iki insanın hayata bakışı ne kadar farklı olabilir? Belki de bu yüzden birbirlerini tamamladılar. Gündüzleri sonsuz gibi gelen mesailer, geceleri bitmeyen endişeler. Her seferinde acaba bu fedakarlıklar karşılığını bulacak mı diye mi düşündüler?
Kim bilir, belki de her yeni güne başlarken pes etmemek için birbirlerine sessizce söz verdiler. Herkes en az bir kez bilinmeyene doğru adım atmanın o ürpertici heyecanını yaşar mı? Harish ve Gita için bu, her gün taze bir korku ve umut demekti. Onların göç hikayesi yalnızca bir ülke değiştirmekten ibaret değil, kendi kimliklerini baştan inşa etmek anlamına geliyordu. Peki ya hayatınızı sırtınıza alıp yeni bir kıtada sıfırdan başlamak zorunda kaldığınızda hangi anılar geride kalır? Hangi hayallerden vazgeçilir, hangileri büyür? Gerçekten hangi noktada artık başardım diyebiliyor insan? Bu soruların kesin bir yanıtı yok fakat Harish'in yolculuğunda asıl dikkat çeken, onları durdurmaya çalışan hiçbir şeyin elde edemediği zaferdi. Vazgeçmemek. Sürprizler burada bitmiyor, henüz başındayız. Tüm bu göç hikayesinin ardında kimsenin görmediği çatlaklar, gözlerden kaçan fedakarlıklar ve asla anlatılmayan küçük yenilgiler var. Bunları konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü Harish'in hikayesinin asıl yüzü daha yeni başlıyor. Bunu kendi gözlerimle okuduğumda içimde tuhaf bir huzursuzluk dalgası kabardı. Düşünün, 9 milyar kayıt. Sadece bir sayıdan ibaret değil, her birinin ardında adı, adresi, doğum tarihi, telefon numarası ve hatta sosyal güvenlik numarasıyla yaşayan, nefes alan insanlar var. Birileri çıkıp bu devasa bilgileri ulusal veri tabanlarının arka kapısından girerek çekip çıkarmış. Peki bu kadar hassas veriler nasıl oldu da bu kadar kolayca ellerine geçti? Kimlerin gözetiminden sıyrılıp hangi boşluklardan sızdılar? Sorular peş peşe geliyor. İnsan kendini bir dedektif öyküsünün ortasında buluyor. Bir başka ilginç detaysa bu bilgilerin sadece yeraltı dünyasında el değiştirmediği, bazıları için sanki bir hediye gibi çevrim içi platformlarda ücretsiz paylaşıldı. Kimse sormamış gibi, alın işte size milyonlarca kimlik. Böyle bir tablo karşısında insanın aklına ister istemez şu geliyor. Eğer sizin bilgileriniz de oradaysa şu an kim, hangi amaçla onları inceliyor olabilir? Kimin cep telefonunda, hangi bilgisayarın soğuk ekranında sizin geçmişiniz, SMS'leriniz ve kart bilgileriniz birer satır veri halinde akıyor? Bütün bunları okurken medyada neden ses çıkmadı, neden gazetelerde manşet olmadı diye sorgulamadan edemiyorum. Belki de öyle alıştık ki büyük kayıplara, küçük ihlaller gürültüde kayboluyor. Ya da başka bir cevap var. Kimin başına ne zaman geleceği belli olmayan bir gölge gibi duruyor veri sızıntıları. Şahsen ben bu kadar büyük bir riskin gölgesinde yaşamak istemem. Bu yüzden Aura gibi araçlar kullanıyorum. Çünkü sosyal güvenlik numaranızın, adresinizin ya da adınızın bir sabah karanlık ağın satır aralarında gezinmesi fikri uykularımı kaçırmaya yetiyor.
Aura, bu saldırgan veri dünyasında bir tür kişisel alarm sistemi gibi çalışıyor. Bir şeyler yolunda gitmiyorsa en ufak bir hareketlenmede sizi haberdar ediyor. Tuhaf olan şu ki, böylesine devasa bir olay birilerinin hayatında sessizce bir yıkıma dönüşebilirken çoğu kişi hala gündelik hayatına devam ediyor. Belki gerçek tehlike tam da burada yatıyor. Bir gün bir e-posta, bir telefon araması ya da bankadan gelen soruşturulan kişi bildirimiyle karşılaştığımızda işin ciddiyetinin farkına varacak olmamız. Ve o noktada kim gerçekten hazırlıklı olur, kim olmaz. İşte bu hikayenin asıl düğümü orada atılıyor. Bazen telefonunuza düşen bir bildirim sıradan bir günü bir anda kabusa çevirebilir. Soruşturulan kişi, bir işlem uyarısı. O an insanın aklında bin bir soru beliriyor. Kendi kendime bu kadar hazırlıklı olduğumu sanırken gerçekten koruma altındayım mı diye soruyorum. Pek çoğumuz için dijital dünyada güvenlik gözle görünmeyen ama her an tehlike saçan bir gölge gibi. Düşünün, bir sabah hesaplarınızın sizin bilginiz dışında boşaltıldığını fark ediyorsunuz. Kimlik bilgilerinizin başkalarının eline geçtiğini öğrenmek belki de en büyük korkulardan biri. Böyle anlarda gerçekten ne kadar güvende olduğumuzu sorgulamadan edemiyorum. Özellikle de kimlik hırsızlığı gibi riskler düşündüğümüzde. 5 milyon dolara kadar sigorta, işlem izleme, VPN, antivirüs, şifre yöneticisi. Tüm bunların aynı çatı altında sunulması kulağa bir tür dijital kale inşa etmek gibi geliyor bana. Kendi adıma ailemin ve verilerimin etrafına böyle bir güvenlik duvarı örmek büyük bir rahatlık sağlıyor. Siz olsanız böyle bir koruma kalkanına sahip olmayı ister miydiniz? Başka bir hikayede bambaşka bir döneme, 1990'ların başına dayanıyor. Kumar ailesinin azmi ve inadıyla biçimlenen bu öyküde sıradan bir otel adeta küllerinden doğuyor. Harish ve Guy ellerindeki eski yapıyı modern bir cazibe merkezine dönüştürmek için geceyi gündüze katıyorlar. Benim için asıl etkileyici olan bu süreçte yılmamış olmaları. Her köşede, her ayrıntıda emeklerinin izini görmek mümkün. Kimi zaman soruyorum kendime, eğer onlar gibi aynı kararlılıkla yola çıksaydım hangi engelleri aşabilirdim? Başarılarının ilk kıvılcımları tam da burada parlıyor. Bir otelin yeniden doğuşu bir zincirin temelini atıyor. Hikayenin devamı ise yalnızca bir hayalin peşinden koşmanın nelere dönüşebileceğini gösteriyor. Elbette böylesine zor bir yolculukta karşılarına ne tür engeller çıktığını öğrendikçe insan ister istemez kendi hayat yolculuğunu da sorguluyor. Peki sizce bu hikayedeki asıl dönüm noktası neydi? Herkesin gözden kaçırdığı o küçük detay mı yoksa vazgeçmemek mi? Hayatın dışarıdan bakınca pürüzsüz göründüğü anlar vardır. Kumar ailesi için de tam olarak böyleydi. Herkes onlara bakıp ne güzel bir düzenleri var diye düşünürdü. Oğulları Paras 18'ine basmıştı, kızları Tulsi ise 16 yaşında. İki çocuk, huzurlu bir ev, yolunda giden işler. Peki perde arkasında neler yaşanıyordu?
Gelin şimdi evinin içinde sessizce hareket eden biriyle tanışalım. Kevin Patel. Harish'in kayınvalidesi olan Kevin, 63 yaşında ve pek çok aile bireyinin gözünde adeta bir direk gibiydi. Çocukların okul hazırlıkları, evin işleyişi, yemekler, her şey onun ellerinden geçiyordu. Kimi zaman düşünüyorum, acaba tek başına kalan bir aile bu kadar huzurlu olabilir miydi? Yoksa her gizli başarı öyküsünün ardında görünmeyen kahramanlar mı vardır? Kevin'in rolü çoğu zaman gölgede kalmıştı ama etkisi tartışılmazdı. Ama iş hayatı öyle kolay mı? Dışarıdan bakınca işler yolunda gibi görünse de rekabet kendini hiç beklemediğiniz bir anda gösterir.
Başarılı olduklarını düşünen Harish ve Guy için de öyle oldu. Tam burada Victor Govan adlı biri hikayeye dahil oluyor. Victor, yan taraftaki eski püskü otelin sahibi. Bakımsız, biraz da umutsuz bir yer. Belki de birçok kişi bu önemsiz gibi duran geçidin ne fırtınalara yol açacağını hayal dahi edemezdi. Bir kapı, iki dünya. Burada sorulacak soru şu: bir aileyi sarsan olaylar bazen ne kadar küçük bir ayrıntıyla başlar? Yoksa büyük çatışmaların tohumu her zaman gözden kaçan detaylarda mı gizlidir? Kendi adıma bazen hayatın en şiddetli dönüm noktalarının tam da kimsenin bakmadığı köşelerde filizlendiğine inanıyorum. Kumar ailesi için de öyle oldu. O küçük geçit iki taraf için de sadece bir yol değil, aynı zamanda büyüyen bir huzursuzluğun simgesiydi. Hikaye ilerledikçe bu basit gibi görünen detayın kimlerin hayatını ne kadar değiştireceğini görmek mümkün. Sizin hayatınızda da bir köşede unutulmuş gibi duran bir ayrıntı zamanı geldiğinde her şeyi altüst edebilir mi? Yoksa bazen mesele o ayrıntıyı fark etmekte mi saklı? Cevap hikayenin ilerleyen satırlarında. Victor'un geçidi kapatma kararı kasabanın haritasında ufak bir değişiklik gibi görünebilir. Ancak o dar yolun bölgedeki işleri nasıl etkileyebileceğini kim önceden sezebilirdi? Guy için mesele sadece bir geçit değil, işini devam ettirmenin, hatta hayatının akışını korumanın anahtarı orada gizliydi. İki isim arasındaki çatışmanın sessizce büyüdüğü günlerde şehir planlama ofisinin devreye girmesiyle işin rengi epey değişti. Harish bu sürecin başında fazlasıyla rahattı. Ona göre olur biter bir işti. Sanki tıkalı bir gideri açmak gibi. Fakat ince ayrıntıların birikimiyle kasabanın havası ağırlaşmaya başlamıştı. Bir arka geçit neden birden bu kadar önemli hale gelir? Belki de çoğumuzun gözden kaçırdığı o detay bazıları için hayati bir meseleye dönüşebilir. Benim aklımdan geçen ilk soru bu. Böylesine basit bir sorun nasıl oldu da karmaşık bir hal aldı? Cevap çoğu zaman bariz olanın arkasında gizlidir. Belki de kimsenin bakmadığı yerde. Hikaye ilerlerken 4 Mayıs 2002 akşamına ulaşıyoruz. Harish Kumar sıradan bir günün sonunda evinden çıkıyor. O an için her şey normalmiş gibi görünüyor. Fakat normalin ne kadar ince bir çizgide durduğunu kim bilebilir? Neşeli bir akşam geçirmek, arkadaşlarla voleybol oynamak için hazırlanan Harish, kafasında gündelik telaşlarla dışarı adım atıyor. Oysa kasabanın dar geçitlerinde çoktan yeni bir düğüm atılmış durumda.
Bazen küçük bir karar zincirleme olayların başlangıcı olur. Merak ediyorum, eğer Harish o akşam evde kalsaydı gidişat tamamen değişir miydi? Veya Victor ilk hamlesinde bu kadar kararlı olmasaydı? İşte tam bu noktada sıradan görünenlerin görünmeyen bir hikayesi olduğunu hatırlıyorum. Bir detay yıllar sonra bile peşinizi bırakmayabilir. Ancak sonrasındaki gelişmeler gerçekten de kimsenin tahmin etmediği şekilde ilerleyecekti. Kimileri anıların taş duvarlara, ahşap kapılara sinip kaldığını söyler. Bazen bir ev sadece bir yapıdan ibaret değildir. İçinde yaşanmışlık, kahkahalar, gözyaşları ve nice sırlar barındırır. İşte Harish'in hikayesi bana tam da bunu düşündürüyor. O gece Harish evinden güvenle ayrılırken arkasında bıraktıklarıyla ilgili en ufak bir endişe taşımamıştı. Eşi Guy, annesi Kevin ve iki küçük çocuğu Paras ile Tulsi sıcakça bir akşamı paylaşıyorlardı. Zaman gece yarısına yaklaşırken Harish'in aklında sadece biraz dinlenmek vardı. Fakat hayatın bazen hiç de planladığınız gibi gitmediğini bilirsiniz, değil mi? Peki bir insan neyi öngörebilir? Gecenin karanlığında eve dönüş yolunda kim bir felaketle karşılaşacağını aklına getirir ki? Harish evinin önüne geldiğinde karşılaştığı manzara, belleğine kazınan o keskin görüntüyle hayatının rotasını bir anda değiştirdi. Yılların hatırası o anda alevlerin arasında siliniyordu. Evinin önündeki ateşin dansı ona zamanın ne kadar kırılgan olabileceğini gösterdi. O an ne hissederdiniz? İçeride sevdikleriniz, siz ise bahçede, aranızda yalnızca korkunç bir yangın. Hiç düşünmeden kapıya koştu Harish. Fakat ateşin öfkesi insanın cesaretinden daha hızlıydı. Duman ve sıcaklık içeriye tek bir adım atmasına izin vermedi. Elleri titreyerek telefonuna sarıldı. O an içindeki çaresizliği kelimelere dökmek neredeyse imkansızdı. Yangının sebebi neydi? Her şey bir tesadüften mi ibaretti, yoksa arka planda daha karanlık bir sır mı gizleniyordu? Los Angeles'ın Hollywood tepelerine hızla ulaşan itfaiye ekipleri kısa sürede alevleri kontrol altına aldılar. Fakat duman aralanıp geriye ne kaldığı ortaya çıktığında işler bambaşka bir boyut kazandı. Dedektifler, yanık döşemenin ve küllenmiş eşyaların ötesinde bir hikayenin izini aramaya başladılar. Olay yerindeki detaylara bakınca gerçekten sıradan bir yangın mıydı bu? Yoksa görünmeyen bir el mi devreye mi girmişti? İşte tam burada sorular cevaplardan daha ağır basmaya başladı. Ve ben bu hikayenin her detayında cevapsız kalanların peşine düşmekten kendimi alamıyorum. Burası sıradan kazaların gölgesinde kalmış bir mahalle değil. Burada her köşe başında fısıldanan hikayeler var. O gece alevler gökyüzünü bir süreliğine yutarken kimse bunun sıradan bir yangın olduğunu düşünmedi. Yangının ardında kasıt arayışı başlamıştı ve kim bilir perde arkasında hangi hesaplar döndü. Kayıplar listesi sadece isimlerden ibaret değildi. Harish'in hayatı sandığından çok daha acımasız bir gerçekle yüzleşmek zorunda kaldı. Ailesinin ölüm sebebi yangın değildi. Resmi raporlar bambaşka bir tablo çiziyor. Peki böyle bir tablo karşısında ne hissedilir?
Dört kişi aynı odada ve her birinin elleri ayakları bağlanmış, ağızları susturulmuş. Şimdi gözünüzde o karanlık odayı canlandırın. Hangi korku ya da nefret böylesine bir cinayeti tetikler? Onun yüzündeki ifadeyi görseydiniz, prosedürlerin ötesinde bir içsel ürpertiyle mücadele ettiğini anlardınız. Acaba bu kadar planlı bir eylemin ardında kim vardı? Ve neden tam da Orange County'deki zincirleme kayıplardan yalnızca 2 gün sonra? Zamanlamanın rastlantı olduğunu kim iddia edebilir? Açıkçası okudukça içimde bir huzursuzluk büyüyor. Her satırda farklı bir ihtimal, her detayda başka bir çıkmaz. Sahi bir insan böyle bir şeyi neden yapar? Empatiyle bakmaya çalışıyorum fakat ne kadar denesem de bu kadar karanlık bir akla ulaşmak kolay değil. Bazen hikayeler anlatıcıya da yük olur. Tüm cevaplar bir araya gelecek mi yoksa olay bir muammalar labirentinde kaybolacak mı? Hikayenin en sarsıcı kısmı belki de hala ortaya çıkmadı. Hapishane soğuk, sessiz. Andrew Erelis'in hayata veda ettiği o gün duvarların arasına yalnızca karanlık çökmemişti. Bir davanın ağırlığı da çöküp kalmıştı. Merak ediyorum, bir insan idamı beklerken neyle karşılaşır? Daha ilginci, mahkumların infazdan önce kendi yaşamlarına son vermesi adaletin hangi yüzünü gösteriyor bize? Sayılarla oynayacak olursak Andrew gibi doğal nedenler dışında ölenlerin infaz edilenlerden fazla olduğu ortaya çıkıyor. Bu bir rastlantı mı yoksa sistemin karanlık bir yansıması mı? Hikaye tam burada bir köşe başında duruyor. Geceyi bölen sessizlikte akılları kurcalayan asıl soru şu: Andrew Erelis'in ölümü gerçeklerin üzerini biraz daha mı örttü yoksa perdeyi hafifçe mi araladı? Benim gözümde böylesi olayların ardında çoğu zaman görünmeyen zincirler var. Psikolojik baskılar, toplumsal beklentiler, belki de pişmanlıklar. Peki ya insanın suça sürüklenmesi, kardeşlerin en basit nedenlerle o geri dönüşsüz çizgiyi açmaları, psikolojinin bize anlatmaya çalıştığı ne? Kim bilir, belki de kararlar her zaman göründüğü kadar kesin değildir. Bazen düşünüyorum, bir mahkeme kararı bir insanı soğuk bir hücrede kaderiyle baş başa bırakırken adalet duygusu ne kadar tatmin oluyor? Amador'a verilen ceza doğru muydu yoksa başka bir yol var mıydı? Sahi siz böyle bir durumda nasıl davranırdınız? Adaletin çizgisi herkes için aynı mı? Olaylar dizisinin en çarpıcı kısmı belki de henüz anlatılmadı. Çünkü gerçek çözümler çoğu zaman soruların gölgesinde kalır. Hikaye burada bitmiyor. Her detay bir başka düğünü işaret ediyor ve sanırım asıl cevapsız kalanlar mahkemelerin tutanaklarında değil, sessiz hücrelerin duvarlarında yazılı. Bu içerik çocuk güvenliği farkındalığı amacıyla paylaşılmaktadır.